Algı çok basit. Yani bir FETÖ bu işte çok çok başarılıydı. Yani bir FETÖ operasyonu yaptığında adamı bitirirdi. Bunda servis edilen bilgiye bakın. Kadın e, estetik ameliyatını müteahhite yüklemiş. Yani o kadar basit, sığ, e, düzen, yani böyle komik bir şekilde e, yani bir kadın e, müteahhit yapmış. Ya hediye de yapmış olabilir. Yani olmayabilir de. Veyahut da yani bir estetik meselesine indirgemek olayı bir basitleştirdi. Yani küçümsedi olayı. Hukuki boyutunu avukatlar, hukuki boyutunu savcı, hakim, emniyet değerlendirsin. Oraya çok girmek istemiyorum. Ama ben sadece operasyonun çok başarısız bir operasyon olduğunu iddia ediyorum burada. Olayı basitlediler, indirgediler. Bir tane bayanın başka bir şey var mı içerisinde? Yok. Yani ciddi bir olay. Mesela şöyle bir şey çıkabilir miydi? Yani beş milyon dolar falan demek yerine beş kilo altın çıktı. Vatandaşı ayağa kaldıracak bir cümle kuramadılar yani. Komik yani, kadının estetiğini yaptırmış. Kadın çok çirkinmiş, güzelleşmiş herhalde yani, bilmiyorum da. İki resminde gördüm ben o kadının da güzelleşmiş hakikaten, faydası da olmuş ama e, bunu da e, algı operasyonuna getirmek e, komik. İki, e, operasyon bir buçuk yıldan beri herkesin konuştuğu bir operasyonken getirip de operasyonu sadece şeye, üç buçuk ay varken bu işi yapmak e, tamamen amacından başka bir yerlere hizmet ediyor. Yani kimse, Zeydan Bey'in ciddi anlamda adaylık sorunu vardı. Bakın yani söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Düşündüğüm şeyi söyleyeceksin mi? Yani Zeydan Bey'e yaradı, Zeydan Bey için yapıldı diyeceksin mi?
Bekle biraz. Ben en son Soner Bey'le görüştüğümde ve algı da öyleydi yani. Soner Bey yüzde yetmiş civarında adaydı buraya. Ve Özgür Özel'in istenmediği, Özgür Özel'in ve İmamoğlu'nun Zeydan Bey'i istemediğini artık herkes biliyordu. Yani öyle bir ihtimal ortadan kaldırmak için bir bahaneydi Zeydan Bey için ve bu bahane oluşturuldu. Zeydan Bey'in adaylığı kesinleşti, bu saatten sonra kaldıramazlar.
Yani ben